Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CraftRise oynuyoruz. Bed Wars oynayacağız. Bugün yanımda Ömer var. Nasılsın Ömer?
Hoş buldum, ben de iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Güzel bir win bekliyorum. İnşallah. Aa, işsiz gibi hemen bize yol çekmezlerse tabi. İyi, bu harita iyiymiş bak, açık.
Direkt ortaya gidiyorum ben.
Tamam. Ben yatağı kaplayacağım. Of. Dam dam. Dam dam. Neyse ya. Hiç piramit yapmayacağım ya. Direkt dikdörtgen bir şey yapacağım. Şimdi. Bize yol çeken yok daha. Çok iyi. İki demircik daha lazım. Tamam. Bu yatağı artık zor kırarlar. Yatağın üstüne de bir kule yaptım. Oo. Tamamdır. Bize saldıran yok. Ben birilerine saldıracağım ama şimdi. Sen bitti misin?
Evet, geliyorum şimdi.
Tamam. Ben şuradan demirlerimi alıp hemen zırh çekeyim ve ona aslında bir dakika, çok iyi. Ha, tamam. Ah lan, keşke zırhı çekmeseydim. Neyse. Tam kalıcı demir setim var. Artık.
Geldim. 4 elmas 8 zümrütüm var.
Uuu, çok güzel.
2 tane elmas kılıç alıyorum.
Tamam.
Koydum birine.
O zaman alıyorum ben onu. Tamam, aldım kendime.
Bir tane de yumurt. Aa, bir tane alıyorum yumurta.
Şey.
Evet.
Tamam.
Burada 2 zümrüt. Şuradan hemen fırını yükselttim.
Uuu, mis gibi. Bir gittin neler neler yaptın valla. Ben bayağı bir yükselttim kuleyi, ne olur olmaz. Oo man. Bunlar ne yapıyor? Bunlar bayağı piramit yapıyor.
Ben geri gidiyorum hemen.
Evet. Bize bir saldıran var sanırsam. Yok, gitti, tamam, çok iyi. Oh, bu kuleler güzel oldu. Şimdi bir de yatağın yanlarına koyacağım. Kimse gelemeyecek. Yatağı kıramayacak. Daha zor olacak. Şimdi. Ah lan, bir tane daha alamıyormuş. Oy. Tamam. Şimdi. Bir buraya. Oh. Bir de buraya.
Lan. Ömer. Sanırsam biz win aldık. Gibi. Bir tık.
3 zümrütüm var. 4 yapıp geliyorum.
Tamam. Bir alev topu alırım ben. Lazım olur. Bir golden apple. Tamam. 3 golden apple'ım var. Güzel oldu bu. Şimdi bu böyle sıralarsam. Şöyle demir kılıcı da koydum oraya. Bir ateş topu daha rahat. Eğer yün varsa şeylerden. Yünle kapladılarsa şey yaparım ben. Uy, 5 golden apple'ım oldu. Oğlum, ben biraz yün alayım. Yünüm az. Ya ben her şeyden alıyorum vay be. Bir dakika. Elmas. Tamam. Bize şey geliyor.
Ölmedi.
Kanka şey geliyor. Mor geliyor.
Elması neye aldın? Neye harcadın?
Elmas daha almadım. Hazır mısın? Şimdi mor gidecek. Hadi lan yetişirim hadi.
Lan uçtu da ölmedi ya. Geri geliyor.
Aa! Haine bak. Lan ölmüyor. Hadi ana.
7 can lan.
Uy, yandan mavi geliyor. Hadi.
Oha, mavi ona uçtu.
Yes! Öldürdüm. Öldürdüm.
Yani
Oha! Adamın tüm eşyaları bana geldi şu anda. 22 demir geldi. Tamam, ben bir küle daha alırım. Küle. Küle. <laughs> Ben 7 golden apple ne yapacağım ya? Gittim aldım ama.
elmas var mı?
Elmas yok. Bende var ama bekle. İstersen at, keskin kılıçlar mı yapacağım?
Versene onu.
Al, attım.
Keskin kılıç alacağım aynen.
Tamam. Lan. Heh, tamam. Şimdi şu kuleleri de anam. Şu kuleleri geliştiriyorum ben.
Bir golem aldım şöyle.
Tamam, iyidir. Ben kule geliştiriyorum. Tamam, golem iyidir.
İki tane görünmezlik aldım. Birini chest'e koydum, alırsın.
Tamam. Oha, biz ne yaptık oğlum bu base'e? Aa, biz mid'e nasıl gideceğiz? Ben hiç onu düşünemiyorum. Aa, gidiliyormuş lan buradan.
Benim yolum var mı de?
Tamam. Ben bir gittim hemen. Aslında bir dakika. Morlara buradan yol var lan.
Kanka buldum. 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 Acil demir lazım bana.
Gel burada demir dolu zaten.
Hop.
Al 58 demir koydum.
Tamam. Oy çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam. Rakip bir tık ölmüş olabilir.
Sihirli süt de mi alsak lan dur. Süt alayım ben bir.
Tamam sen süt al. Ben morları bitirmeye gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Sonlar olacak.
Köprü yumurtam var, atayım mı?
Burada yol var aslında onlar ama. Hii, ölüyordum. Bekle. Ben buraya yol çekeyim de ne olur. Sen git oradan.
Gel gel.
Aa, ölmedin değil mi? Oo ana. Ulan.
Oğlum bunların yatağı yok.
Allah kahretsin. Biz ne yaptık ya? <laughs> Kanka en son morları görmüştüm. Yaşıyorlardır diye şey yaptım. Biz niye sağa bakmadık ki hiç? Şuraya yol yapayım da düşmeyeyim.
Mid var mavi midde.
Tamam. Oo!
Ya.
Tamam yatak var en azından.
Nasıl uçtum lan?
Yatak var buradan en azından. Tamam demirleri alsan ben şey yapmayacağım. Burada var en azından. Uy. Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Bir şey söyleyeceğim, o bize mi geliyor? Hayır. Saldırıyor bize. Saldırmıyormuş bize. Tamam. Korktum ya. Tamam sen bir git ok. Sen de bir git oraya git. Çok iyi. Ya bak Golden Apple buraya. Altınlar da buraya. Tamam. Bana... Aa adam geldi, adam geldi. Nerede adam? Golden Apple yedi bire. Kulelere mi çıktı? Kulelerde, kulelerde. Şu kuleye çıktı. Şeyi kapattı.
Lan öldüm yine. Geldi geldi bizim base'de.
Kıramadım ya.
İkisi de burada.
Oy. Birini öldürdüm. Birini öldüremedim.
Helal yok ha.
Hadi. Hadi lan. Ya golem bir şey yara artık ya. Sanırsam yatak gitti bir tık.
Aa onlar koymuş lan golem.
Oğlum. Ah! Abi bunlar nasıl bu kadar hızlı girdi? Allah kahretsin. Bir tık Ömer ne oluyor?
Lan bu ne? Bunlar ölmüyor. Kaç kere vurdum?
Oğlum ölmüyor. Oha ne oluyor? Oğlum
Ah be.
sinir oldum.
Ay.
Solumuzda direkt sarı var.
Gitsek mi?
Ben giderim, sen kal.
Tamam. Aa, aldım mı?
Aldım.
Tamam. Ben direkt gidiyorum sarıya ya. Hiç uğraşamam. Sen kur istersen o zaman. Sen gide dur. Aa, ikisi de başka bir yere gidecek gibi. Ha, yatağa şey yapıyorlarmış. Bir fark etti seni. Oha! Oha! Geliyorlar. Nasıl atayım? O ne? Oğlum. Adam ne yapıyor lan? Ben base'e döndüm bu arada. Lan sana mı vurdu?
Uçtu, uçtum. Attı beni ya.
Aga işte bu bir tık kötü oldu. Lan adammış gelmiş.
Oha.
Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır.
Lan öldüm.
Hayır, yaşamak istiyorum. Yaşamak istiyorum. Yok yok. Ya.
Lan.
Oğlum ne ara nasıl geldi ya? Oğlum bu herifler işsiz ha. Senelerdir Bedwars oynuyor. Biz daha yeni başladık neredeyse ya. Bir video çekelim dedik. Video çektirtmediler ya. Allah Allah. Ben o zaman biz bir mid'e gidelim. Sonra middeki zümrütleri alıp obsidyen alalım. Hatta ben gidiyorum mid'e. Sen
Ben giderim ya.
tamam. O zaman ben de saldırayım. Ben de saldırmak kalsın. Bir şey söyleyeceğim abi. Şu anda grileri direkt yok edebilirim ha. Bak bak bak. Ya bu herifler niye böyle bu kadar hızlı build yapıyor? Neyse ben yatağı bir tık korumaya alacağım. Şöyle bir şeyler yapıyorum işte. Lan adam geldi. Tamam, benden daha az canı var. Alırım ben onu, aldım. Anam. Kanka bayağı bir base'e basıldım. Öldüm ben.
Geleceğim.
Sen yatak bitti.
Oha.
Abi yatağı ne ara kırdı? İşsiz herif. Oğlum öl lan, öl öl öl.
Geliyorum.
Kanka biz herifler çok fena geldi ya. Oy. Hatta ben bir zırh da çekeyim. Savunmamız gerek çünkü. Oo, golden apple, golden apple. Kanka acil elmas almam lazım. Gelişmemiz lazım.
6 elmasım var, geliyorum.
Şunları.
8 de zümrüt.
Tamam. Kanka keskin kılıçlar. Oğlum neredesin? Ha tamam gel gel gel. Bunları kıralım artık. Zaten yatak gitti. Blokla. Ya neyse ya direkt al gitsin blok. Geliyor biri sanki. Ne yapsak, ne yapsak. Bir tane kazma alayım.
Kılıç alıyorum hemen 2 tane.
Tamam.
Attım birini. Al.
Ne kılıcı? Oy. Çok güzel. Hadi gel. Hadi gel yok edelim sana.
Ben bir zırh alacağım, dur.
Ben bunlara saldırsam mı? Aha aha aha. Kanka blok getir. Adamların ikisi de yok. Aa, hem turunculu hem biz hadi.
Geldim bir dakika.
Ya turunculu mal ya herhalde. Düştü geri zekalı. Kanka bana bakma.
Geldim.
Blok bitti benim. Aa, yukarıdan çıkıyor.
Dur dur, görünmezim, gidiyorum.
Tamam. Tamam. 81. Hayır.
Ya, ya nasıl gördü ya?
Öldün mü?
Nasıl gördü ya? Bir elime blok aldım, anında gördü. Bir de ateş topuna ben atınca düşmüyorlar. Bunlar atıyor, uçuyorum.
Alamam ki ben şimdi. Gel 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 hadi hadi. Hadi lan. Aa mal. Harbi diyorum mal ha. Tamam aldım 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 aldım. Hadi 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 hadi. Oğlum. Kıracağım lan o yatağı.
Diğer gri geliyor, diğeri geliyor.
Gelsin. Dur. Tamam gel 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 gel. Ölümüne gel ölümüne. Gel. Manyak. Gel sen de mi Süpermen gibi kafamı uçacaksın? Nerede lan market? Ben hemen ateş topumu alayım da. Yataklarını kıracağım. Oy çok vurdu bana. Ama ben ona daha çok vururum. Adam olsun. Gold Apple. Tamam. Bel altında şimdilik koy gitsin. Uy fight. Tamam tamam tamam. Ana. Kaç Marvel kaç, sen oradan kaçarken ben de bunlara gireyim. Lan yanlış yere koydum neyse.
Ben oraya da yol çekeyim de kaçmam gerektiği zaman kaçarım. Ya hak! Allah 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 Allah! Topuk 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 topuk. Allah'ım! Ah! Korktum. Tamam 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 tamam, sakin sakin sakin. Ver onu bakayım ben. Ben bir ateş topu daha alayım. Ne yapıyorlar şu anda?
Bakayım.
Ben bir daha açılayım da be.
Gri ölecek şimdi.
Tamam, ben bir daha açıldım ya. Zümrüt lazım.
Gri bir can lan. Kaçtı.
Uy. O ne lan, elmas set mi o? Ah! Hain. Sakın yoluma atma, döverim ha. Nereye geliyor lan bu? <laughs> Enayi. <laughs> Tamam, ben kendi base'ime. Aha turuncu. Hoppa, tamam tamam.
Bunların yatağı var ha.
Şimdi biz takım mı olduk bununla?
Ol bence.
Tamam. Elmas mı atayım, ne atayım? Bir şey atmayayım. Tamam bak ben bunu.
Köşeye elmas at, alınca vur uçur.
Aha!
Aa, olmadı.
Tamam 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 tamam.
Ha, maviyle kapışıyor.
Takımız. Artık takımız.
Helal.
Al golden apple. Ya mal ya, dur. Ben bununla iyice takım olayım da bu bana ihanet etmesin, al. Neyse tamam, sen onları ye. Bak.
Yatak. Diğeri geldi. Diğer turuncu geldi.
Tamam. Bak arkadaşımla biz takımız. Oy hadi bakayım. Oha. <laughs> Tamam tamam, çok iyi çok iyi. Win win win. Şimdi bunlarla en sonda ne yapacağız ey? Bir şey söyleyeceğim.
Sarılara oynayın işte.
Neyleri oynayayım?
Sarılara oynayın. Yatak yok. Yatakları yok.
Sarı tamam. Ben takip ediyorum aga bu arkadaşı. İnşallah yanlış anlamaz. Arkadan niye vurma, vallahi gebertirim ha. Aa. Aa dur lan, ben kendim elmas şeyler basayım. Doğru ya. Ha zümrüt. Topla. Oğlum. Sonunda bir anda ihanet edip yataklarını...
Sağda da zümrüt var.
Oo rahatladım. Şimdi görüşürüz. Beni bırakın. Tamam. Beni takip eden var mı? Yok. Tamam. Sal beni, sal beni, sal beni.
Lan. Ha, benim oradan gidip şuradan kendi base'ime giderim ben. Tamam. Oğlum çok heyecan yaptım. Oğlum kim lan? Turuncu mu? Ha, tam turuncu iyi. Şimdi ben hayvan gibi şey basayım da kendime. Bizim şey ha buradan gidiyor. Ha. Of, bence bir win geldi ya. Şimdi ben bir de kendime elmas set alayım da şimdi bunlar bana çakallık makallık yapar. Oo tamam, bu da güzel. Şimdi 8 şeyim var. Ne yapsam? Tamam, çoğu elmasımı harcadım. Şimdi bu elması at gitsin. Bunu ver gitsin. Al. Bunu da al. Bunu da al. Buradan alev topu yağdır. Tamam. Şimdi kendime ok alayım da be. Tamam. 40 tane de ok. Oh mis gibi mis. Şimdi zümrüt yanında kalsın. Ne olur ne olmaz. Ha! Aa, sarı lan! <laughs> Ne oluyor oğlum ya? Tutar. Tutmazmış. Aga be, adam öldü lan gözümün önünde, gördün mü?
Hı.
Çocuğum, bu bana kim ok atıyor lan? Turuncular ben yaptım anlam. Ben yaptım diye anlamadım. Kim bana ok atıyor? He, gel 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 gel.
Sarı atıyor.
Nereye attım lan?
Mitte sarı.
Neyse ya, şuradan altın alacağım ben. Var mı? Tamam, çok iyi, tamam. Ok alacağım. Lan elmasım nereye gitti ha? Burada. Tamam. Hala atıyor işsiz ya. Şey mi yapsam? Fırın mı alsam? Aynen, fırın alayım. Fırın yükselteyim de. Şey ya. Oh, Golden Apple almasam olur. Tamam. Bir tek buradan. Oğlum ben ne yapıyorum? Be vallahi beynim yandı. Tamam, bir tane daha alev topu. Oo mis gibi. Şimdi bence artık dalabilirim. Ama şöyle bir gözden geçirirsem. Aa, ver lan o şeyleri ver. Tamam. Şimdi biraz şey basayım. Tamam yeter. Oğlum şimdi ne yapayım? Ben birilerinin yataklarını kırayım. Gideyim de. Hainlik. Ana turuncunun yatağı varmış la bir tek. Lan Ömer. Ömer bir hainlik yapayım. Kırayım yataklarını.
Ne?
Bir hainlik yapıp yataklarını kırayım mı ya da yok ya. Hainlik yapmayacağım. Sarıyı öldüreceğim, gideceğim.
Sarıyı öldürmelerini bekle bence, öyle sonra kır.
Ama beni tokatlar da oğlum bunlar ya. Aha 8.
Ama zaten turuncunun biri base'inde.
Oğlum çok iyi. Ben şununla yardımla gidiyorum. Şunu öldürelim ya. Çok kaşındı bence. Buradan gitmiyormuş. Gel lan buraya sarı. Aa, ne oluyor? Tamam abi. Bana niye saldırıyorsun? Hain. Ay. Bak. Yemin ederim o herifler gelsin. Onlar oynamaz mıyım? Bekle, buradalar mı? İsimleri neydi onların?
Kimlerin?
Adamların, o turuncuların ismi neydi?
Hiç bakmadım ki.
Hah, buldum. Alpa King Velas bir tamam. Hangi takım onlar? Turuncu. Aa, tam sağımızdalar. Yemin ederim var ya. Ver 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 ver.
Turuncuları mı da alacaksın?
Hı hı.
Yani az önce turuncu olanlara.
Evet.
Niye ki?
İhanet ettiler. Öldürdüler beni.
Oğlum, alamazsın ki.
Ne?
Tamam hadi gel birlikte dalalım.
Ben direkt dümdüz yol çekiyorum ya.
TNT alıyorum.
Tamam, al sen TNT. Aslında biliyor musun, 40 demir alıp bir tane ateş topu ve tak yatak ye.
Yükselsene bir tık, TNT'yi bırakırız.
Bekle dur. Tamam.
Birazcık daha yüksel. O da yükseliyor. Daha yüksel, daha da yüksel, daha da yüksel.
Neyse sen git oradan. Dersen. Tamam sen in. Tamam. Ben kıracağım, ben kırdım. Kırdım. Öl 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 öl. Onlar da bizimkini kırdı ya.
Aa adam geçti mi?
Hayır.
Lan!
Şansa bak. <laughs>
Aa öldüm.
Oğlum ya. Neyse kırdık en azından. Tamam, intikam alındı. Benim için öyle.
Neye bak ya.
O değil de video kaç dakika oldu? 23 dakika. Oha, çok olmuş. Kapatsak mı? Ömer ne dersin? Bir tur daha oynayalım mı? Kapatalım mı? Ömer.
Ha?
Bir tur daha oynayalım mı? Kapatalım mı? 23 dakika mı ne olmuş?
Bence bir tur daha kısa sürdü ya.
Bekle.
Tamam, aynı anda yedik. Aynı adamlar var mı lan burada?
Yoktur ya.
Gitmişler. Tüh ya. Güzel yok edecektim onları. Bir tane bundan, bir tane de bundan. Çok güzel. Şimdi ben 40 altın bekleyeceğim. Aman 40 altın demişim. 40 tane demir bekleyeceğim. Sonra da kendime set yapacağım. Aslında sen mit değil de elmasları mı şey yapsan? Şey yükseldi. Aa, yeşiller saldırıyor. Lan tamam, blok varmış. Ben yatağı koruyorum. Sen gittin mi? Oğlum yeşiller geliyor bence.
Evet.
Bir gel bir base.
Ay çok pis geliyor lan. Dur geliyorum.
Bir tık gelmiş olabilirler. Yalnız bir tık ama. Ne yapıyorsun lan? Tamam, ikisinin de canı az. Helal lan. Tamam, çok vurdun, çok vurdun.
Atladı. 4 can ya. Uçurdu yine beni.
Ah! İnmiş. İkisini de öldürdüm.
Helal.
Şimdi onların yaptığı yol yapsam. Oradan çıkıp onların base'e gitsek.
Olur bence öyle yapalım.
Tamam, buradan da oraya yol çekeyim. Ana!
TNT de çektim.
Ben bir tık yanlış yol yapmış olabilirim. Ve onlar da bir tık bize basıyor olabilirler. Aa, atla aşağı. Aa, geliyor, yine geliyor ikisi, yine geliyor ikisi.
Geldiler.
Çıldırtacaklar beni ya. Ben birini öldürdüm. Birini yok ettim.
Diğeri üstte, diğeri üstte.
Hayır ya. Aa, sana vuruyorum.
Lan.
Ya abi cidden mi? Arkadaşını bekliyor. Öldürdüm. Öldürdüm. Lan iki mor ne alaka? İki mor da bize geldi. Yatak gitti.
Oha, morlar gelmiş lan.
Morlar bastı ya.
Arkanda.
TNT'ler patlasın ne olur. Ya abi bu ne? Ama dur çıkıyoruz. Videoyu kapatalım da. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir win alamasak da bence eğlenceliydi. Bay bay. Cansınız.